Bahamalara gittiğimizi düşünmüyorsunuz değil mi?
Ya ne alakası var Zehra Hanım? Ya bir şey söylüyorsunuz bari bana da haber verin. Bahamalar nereden çıktı orada apışıp kaldım resmen.
Hiç öyle kalmış gibi değildiniz vallahi. Hayatım biz Venedik'e gitmek için plan yapmamış mıydık?
Ben size orada yardım etmek için öyle söyledim.
Allah razı olsun çok makbule geçti.
Vallahi hiç kusura bakmayın da Zehra Hanım. Sahte evlilik yapmış olabiliriz ama sahte balayına hayatta çıkmam yani.
Ha ben de çok meraklıydım.
Bilmiyorum artık. Ben söyleyeyim de.
Hocam gerçekten evlenmediğim biriyle niye balayına gideyim ki? Ha bu arada her şey gerçekmiş gibi organize ediyorum ben. Otel rezervasyonları, uçak biletleri, her şey gerçekçi görünmesi için uğraşıyorum.
Nasıl yani? Şimdi gitmediğimiz bir tatilin bütün masraflarını ödeyecek miyiz yani? Öyle mi diyorsunuz?
Mecbur öyle olacak, ne yapalım? Tülin yengemi görüyorsunuz. Sahte evlilik diye kalkıyor, sahte evlilik diye yatıyor. Gerçekçi görünmek durumundayız. O yüzden bir hafta Bahamalara gitmişiz gibi davranalım.
Neyse ya. Bir hafta sizi görmeyeceğim ya. Gerçekten çok mutluyum.
Çok kırıcısınız.
Söyleyene bak.
Neyse ben sizi camiye bırakayım da en iyisi. Oradan ofise geçeyim.
İyi olur.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, gel. Kendime kahve alacağım, ister misin?
Gerek yok.
Ne oluyor Semih?
Ziya Hoca ile sen. Oyun gerçek mi oluyor Zehra?
Ne demek istiyorsun?
Yani Ziya Hoca'yı sevmeye mi başladın? Ona aşık mı oluyorsun?
Semih sen iyi misin?
O mutluluk fotoğrafları, canımlar, cicimler, cilveleşmeler. Ve en son yaşadığımız bugünkü olay. Bak çaresizlikten bu oyuna başlamış olabilirsin. Ama adama aşık oluyorsun. Ve oyuna fazla kaptırdın kendini Zehra.
Semih sen bana hesap soramazsın.
Bak kendine bile itiraf etmemiş olabilirsin. Edemiyor da olabilirsin. Ama ben bakınca hissediyorum aranızdaki her şeyi. Aranızda bir şeyler oluyor Zehra.
Sen acaba Ziya Hoca'yı yanımda görmeye dayanamadığın için böyle düşünüyor olabilir misin?
Ya balayına çıkıyorsunuz Zehra. Hani her şey sahteydi?
Balayı da sahte Semih. Biz gerçekten bir balayına gitmiyoruz ki.
Ha yok bir de gitseydiniz zaten.
Gideriz gitmeyiz. Bunun hesabını ben sana mı vereceğim Semih? Ne yapıp ne yapmayacağımı sana mı soracağım ben? Haddini bil. Kimsin ki sen bana hesap soruyorsun?
Doğru, ben kimim ki?
Kara Faruk yalanını hala unutmadım Semih. Tülin yengemden beni kurtardın. Çok teşekkür ederim. Sana çok şey borçluyum. Ama bana yardım etmiş olman özel hayatınla ilgili hesap sorabilmen anlamına gelmiyor.
Benim hiçbir şeye hakkım yok zaten, değil mi?
Alınganlık yapma lütfen.
Zehracığım, bak bir oyuna kapıldın gidiyorsun. Bunun sonunda sana ne olacağını söyleyeyim mi? Ha? Ziya Hoca gerçekten senin kocan olacak.
Semih yeter. Haddini bil. Özel hayatıma bu kadar karışamazsın.
Pardon. Tabii benim haddim değil. O zaman Ziya Hoca'yla ikinize mutluluklar dilerim Zehracığım.
Semih dur. Semih sen benim için çok özelsin, biliyorsun bunu. Kardeşim gibisin, ailemden biri gibisin. Lütfen farklı bir şey bekleme benden. Kendini de beni de üzme. Semih ya.